Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Türkiye Selçuklularında devlet teşkilatından ve sosyokültürel yapıdan bahsedeceğiz. Şimdi Türkiye Selçukluları yani Anadolu Selçukluları bir kere Anadolu'da egemenliğini sağlamaya çalışırken kimlerle mücadele ediyordu? Bizans'la, Haçlılarla ve hatta diğer Anadolu Türk beylikleriyle. E, ve bunu yaparken de mücadelesini sürdürürken de devlet teşkilatı olarak tabii ki de kendisinden önceki büyük devlet olan Büyük Selçuklulardan etkilenmişti. Ki bunun da daha gerisine gidersek Orta Asya Türk devletlerine kadar götürebiliriz işi. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi ülke, hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışının olması. Çünkü bu, bu veraset sistemi dediğimiz olay taht kavgalarınınsa neredeyse hiç bitmemesine sebep olmuştur. Çünkü e, bir baba öldükten sonra, bir sultan öldükten sonra yerine geçecek kişinin belli bir tanımı yok. Yani kim geçecek, ne olacak? Bütün oğulların böyle bir ihtimali olabilir. E bu da doğal olarak taht kavgasına sebep oluyor. Yine bununla beraber aynı zamanda ne söyleyebiliriz? Biz zaman zaman eş hükümdarlar bile gördük. Yani Tuğrul Bey ve Çağrı Bey. Hatta daha eskiye gidersek Bilge Kağan'la Kültigin gibi eş hükümdarlar bile gördük. Bunlar zaman zaman huzur sağlasalar da aslında mevcut e, veraset sistemi genel anlamda maalesef olumsuz etkilemiştir ve taht kavgaları Türk devletlerinde her daim görülmüştür. Bunun haricinde hükümdar olan kişinin dergah ya da bargah olarak adlandırılan sarayda ikamet ettiğini ki Selçuklularda ve hatta daha sonrasındaki Osmanlı'da özel hayatının geçtiği, sultanın özel hayatının geçtiği yerin harem olduğunu, e, haremle ilgili en önemli görevlilerden biri hani hükümdarın bu tarz işleriyle ilgilenen Hacip denen ya da işte hatta bunların başına Hacibül Hüccap denen kişinin olduğunu söyleyebiliriz. Ve yine biz Selçuklularla ilgili özellikle söyleyebileceğimiz şey şu, hani biraz daha sorularda çıkarsa kolaylaştırmak için söylüyorum. Genelde eserler Konya, Kayseri civarındadır. Neden? Çünkü Türkiye Selçukluları ağırlıklı olarak orayı merkez olarak kullanmış, orada yaşamışlar. E doğal olarak yapılanmalarını da orada bırakmışlar mimari eser olarak. Burada devlet teşkilatlanmasına bakıldığında tabii ki de sultandan sonra mutlak vekil olarak vezir, vezir-i azam, sadrazam diye e, tabir ettiğimiz kişiler gelir. Sultanın olmadığı yerde birinci derecede söz hakkına sahip olan vezirdir. Ve zaten bu vezir hatta mesela Moğollar Türkiye Selçuklularını yıktığında, daha doğrusu zedelediğinde diyelim, Anadolu'yu bu vezirler aracılığıyla e, yönetmişlerdir. Yani Anadolu'ya kendi istedikleri vezirleri atamışlar. E bu da doğal olarak Anadolu'da Moğol hükümdarlığının etkisinin artmasını e, sağlamıştır.
Yine bunun dışında arkadaşlar tabii ki de tek devlet görevlisi vezir değil. Çünkü e, devlette işlerin işleyişini sağlayacak olan farklı gruplara da ihtiyaç var. E buna da divanı saltanat, aslında Osmanlı'daki divan sistemi gibi düşünebilirsiniz. Çeşitli bakanlıklar gibi olan görevlilerin buraya katılıp e, elinden geldiğince ülke yönetimine katıldıklarını söyleyebiliriz. Yine e, Selçuklularda şehzadeler Atabey denen usta devlet adamlarıyla beraber ne yapıyorlar? Devlet tecrübesi alabilmek için e, farklı yerlere gidiyorlar ve orada e, yönetime dair tecrübe kazanıyorlar. Ve yine bununla beraber zaman zaman bu şehzadeler, zaman zaman diğer tecrübeli devlet görevlileri bir şekilde hükümdar yokken devlete liderlik ediyorlar ki burada naibi saltanat adını alıyorlar arkadaşlar. Bu gibi e, devletin teşkilatlanmasıyla alakalı da sorular gelebilir. Ben bunları size en sade biçimiyle, en olabilecek şekilde kısaltarak bunları ilettim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.